Bizler son dört aydan beri Rusya'nın bölgeye müdahil olmasından dolayı bölgemizde yoğun bombardıman ve saldırılar altında yaşıyoruz. Rusların olaya müdahil olmasından sonra rejim Şii milislerin ve Mihraç Ural milislerin yardımıyla Rusların da ağır silahların ve hava harekatlarının başında olmasından dolayı ilerleme kaydettiler bölgemizde. kırk beş bölgesinden Kulcak'a kadar ilerleme kaydeden rejim ordusu e, kuzeyimizden Türkiye tarafından ise Murtlu Köyü'ne kadar, güneyimizden ise Burcul Kasap Tepesi'ne kadar ilerleme kaydetti. Ama biz Türkmen mücahitler olarak, Sultan Abdülhamit Han Tugayı olarak halen göstermiş olduğum bölgede kanımızın son damlasına kadar mücadele edeceğiz. Bu topraklar yadigar topraklardır. Emanete sahip çıkmak da Allah'ın emridir. Biz bu topraklardan son kan, son damla kan, son nefer, son nefes kalana kadar bu topraklardayız Allah'ın izniyle. Suriye'deki iç savaşa bütün e, kara gücüyle ve hava gücüyle müdahil olmasından dolayı özellikle Rus komutanlarının e, Suriye'deki özellikle sahil cephesindeki operasyonları yönetmesi, ağır silahların, tankların, topların ve kırklık bataryaların ve denizden çıkan füzelerin kullanmasının yönetimi tamamen Rusların kontrolünde olduğu için, operasyonları da tamamen bu Rus komutanlar yönettiği için tamamen e, savunma hattımız çökmüş durumda. Bunun yanı sıra e, kara harekatlarını ise yine Rus komutanların diretmesiyle, Rus komutanın emriyle e, İranlı, Afganlı ve Iraklı Şii milisler ve bunun yanı sıra Mihraç Ural teröristinin acilciler ve D A H K P C'li örgütlerle birlikte yönetmesi bizi e, zor durumda bırakmıştır. Ağır silahların başında Rusların olması ve karadan ise operasyonu yöneten kişilerin Rus gibi profesyonel askerlerin olması bizim elimizde bulunan mühimmat ve lojistikle biz bunların karşısında dayanacak kadar güçlü değiliz. Eğer güçlü bir destekleme olursa bunların saldırı durumunu durdurup savunma hattına onları çekip biz saldırı durumuna geçecek gücümüz de var inşallah.